Merhaba sevgili Gönenliler. Tarihini bilmeyen milletler yeryüzünden yok olmaya mahkumdurlar. Yine Kur'an-ı Kerim'de bir ifadeyle sizden önceki kavimlerin, ümmetlerin durumlarını görmek için, ibret sahnelerini görmek için yeryüzünü gezip dolaşınız ve onlara ait eserlere, kalıntılara rastlayacaksınız denilmektedir. İşte bir nevi tarih çok önemli. Bu anlamda çok önemlidir. Geçmişimizi bileceğiz ve bizden önceki milletlerin yeryüzündeki sahnelerini, varoluşlarını, hikayelerini anlayıp kendimize buradan ders çıkaracağız. İşte Gönen'de çok önemli tarihi kültürel mekanlara sahip bir şehrimiz. Tarihi ve kültürel mekanlarımızı Gönen Keşif ekibi olarak gezmeye devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Babayaka Kalesi. Gönen'e yedi kilometre mesafede bulunan Babayaka Köyü ve Babayaka Köyü'nün beş yüz metre kenarındaki Babayaka Kalesi. Bizans dönemine ait olduğu bir eser. Bizans dönemine ait sivil bir kale olduğu tahmin ediliyor. Kalenin yanı başında köy mezarlığı var. Köy mezarlığıyla kalenin arasında kale duvarları olduğu tahmin ediliyor ve bu duvarlar yok olmuş. Sadece kalenin direkleri kalmış. Kale tescilli bir kale. Kültür Bakanlığı'na kayıtlı bir kale. Bizans dönemine ait bir kale ve burada insanlar yaşamış. Ve seksen yedi yılında köy, köy, köydeki bir vatandaşa ait arazinin içerisinde mermer lahit bulunmuş. Bu bölgede altı yüz yedi yüz yıl önce, sekiz yüz yıl önce insanlar yaşamış. Bizden önce çeşitli kavimler yaşamış. İşte o kavimlere ait eserler, kalıntılar burada. İşte hep birlikte buyurun kaleyi gezelim. Babayaka Kalesi'ni görelim. Evet sevgili izleyiciler, e, şu anda bu gördüğünüz tepenin arkasında Babayaka Köyü var. Gördüğünüz gibi Babayaka e, dağları, mermer yatakları, mermer e, madenleri var arka tarafta. Ve kameramızı sağa doğru çeviriyoruz. Ve köy mezarlığı burada. Kalenin duvarlarının olduğu bölümü görüyoruz. Burada daha önce bir kazı yapılmış. Evet, kaleye doğru geliyoruz. İşte tarihi Babayaka Kalesi dediğimiz kale bu. iki yüz metre genişliğinde, metrekare genişliğinde bir kale. E, duvarlarının birçoğu yıkılmış ve ayakta yüzyıllardır, asırlardır ayakta kalabilen duvarları sekiz on parça e, bu şekilde. Kale e, hafif bir hafif eğimli bir tepenin üzerinde. E, karaçalılar var etrafında.
Ve burada yazın insanlar piknik yapıyorlar. Şimdi kaleye hep birlikte giriyoruz. Evet, kaleye giriş burası. <clears throat> Çok kalın taşlar ve duvarlarla örülmüş bir kale. Evet, içinde büyük bir incir ağacı var.